Her proje başarılı olacak diye bir şey yok.
Ayrıca sen sen de çıksaydın ekipten koçum.
Adamlar Crosshair'ı bile ayarlayamamış kardeş. Ben o gün Tuğkan abinin yayında oynarken baktım Crosshair baktığı yere sıkmıyor. Bunu yapacaksın kardeşim de oyun çıkarıyorsan yani.
Ay, ayrıca şö- şöyle bir şey de var. Sakin olun lan, tamam. <laughs> Sakin.
<laughs>
Ne?
E, ya burada me-
Abi oyun oyun kaldırıldı ya, sponsorluk gelme olasılığı <laughs> kalktı Mert'e. O yüzden rahat rahat.
Bir de öyle bir oyundan sponsorluk gelir mi amına koyayım?
<laughs> Mermi sıktığın yere gitmiyorsa ben s**erim öyle oyunu lan.
Ha.
O kadar kas ha, o kadar kasmışsın, adam gibi oyun yapın ama.
Herkes adam olacak lan.
<laughs> Oğlum sen diyeti bırakıp içtin mi lan?
Bu alemde yerini bileceksiniz.
<laughs>
Abi bu arada hemen tarafına iletmem gereken bir...
Korna kodu.
Ay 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 ay. Dur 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 dur.
Oha!
Hemen gel hemen, ne oldu?
Ananı arıyorum.
Çabuk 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 seni.
Hayır.
Aşağı git aşağı git.
Ne oluyor burada?
Bir dakika bir dakika. Ay ay ay. Lan.
Oha. Oğlum hani biliyordu lan Tuğkan abi, hani bir şey olmazdı. Ben buradan atarımı koyayım. Abicim ama kötü bir haberim var. Bilgisayar arada crash yedi, son S S'im gitmiş. O yüzden kanıtım yok.
Bana çabuk yolla.
Vallahi yok. C T R L V attım gelmiyor.
Sesli olarak söyle. Yayında söylenmemesi gereken bir şey.
Abi.
Lan oğlum! Şu efektini sıçacağım şimdi.
Bu adam
Heh.
yayından önce abi açıklıyorum, gerçekler bilinsin. Yayından önce mikrofonunu açık unuttu. Ben biraz böyle süsleyerek anlatacağım.
Ee?
Mikrofonunu açık unuttu. Katır kutur bir ses geldi. Biz de havuç olduğunu tahmin ettik. Fakat havuç, havuç mu yiyorsun la dedikten sonra biraz düşünüp onayladı. Biz de yalan söyleyebileceğini düşündük ve kamera açtırdık.
Evde avuç yok.
Baktık ki elinde kızarmış ekmek duruyor. Kızarmış ekmeğini gömerken ben dedim ki S S'liyorum bekle. Sonra dedi ki e oğlum Tuğkan abi biliyor ki zaten dedi. Ben de iyi o zaman sen bilirsin dedim.
Bir şey diyeceğim abi. İlginç bir şey mi sence bu? <laughs>
Kaç gram yedim?
Lan bir diliminden bizim yarım ekmeğin yarısını kestim, onu yedim. <laughs> Karbonhidrat tozunu içmedim ya bugün.
Yani diyeti falan bozmadım. Normal klasik diyet ekmeğimizden yedim. Yarım dilim, üstünde de hiçbir şey yoktu. Önlerinde yedim. Tost makinesinde ısıttım. Bitti.
Afiyet olsun kanka.
Mis gibi de gitti. Eyvallah abim.
Lan alo.
Alo.
Yine çöktüm. Sen mi çökerttin lan bilgisayarımı? Lan anlaştım. Yıllardır bununla sen mi uğraşıyordun lan şerefsiz?
Hayır bu arada bir şey diyeceğim.
Evet, ne oldu sonra mı?
Ciddi diyeti bozan bir şey değil. Ben Tuğkan abinin canı çekmesin diye öyle yaptım.
Sağ ol kanka beni düşündüğün için.
Benim normalde... Eyvallah.
Utan şerefsiz.
Benim normalde, benim normalde seksen gram karbonhidratımı, bakın seksen gram karbonhidrat değerini ben normalde mide ameliyatı olduğum için şeyden alıyorum. Vitargo'dan alıyorum yani. Karbonhidrat tozundan. Ben de karbonhidrat tozu yerine bugün içmeyecektim. seksen gram karbonhidrat açığım olduğu için ekmeğin yarısını yedim. Ne var bunda? kırk gram falan ekmek oluyor işte.
Adamın adamın özür dilemek zorunda kaldığı şeye bak, çok kötü ya.
Harbi.
Sonuç itibariyle yaptın ama şerefsiz, sen harbi diyemezsin.
Oğlum hakkım hakkım. Hakkım olanı yemek niye <laughs> ayıp?
Türkiye'desin çünkü. <laughs>
Keşke elli gün boyunca akşam karbonhidratlarının hepsini ekmekle alsaydık ya.
Efendim abi?
Sesli düşündüm kanka.
Bu bana vakti zamanında gecenin köründe zeytinyağı hatırlatıyor.
<laughs> Zeytinyağı. <laughs> Yavşak. Bir tane zeytinle yarım ekmek aynı mı? Parmak ucumda gitti bugün. <laughs> Su diyetiydi o. Altı gün su içme, şey, su, suyla yaşadık. Bir dakika dur. Şu an unutmaya çalışıyorum. <laughs> Kanka konu burada kalori yakmak değil be. Yalnız hissetmek. Birlikte yiyebilirdik o yarım ekmeği.
Konu.
<laughs>
<laughs> Birlikte. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bak size net söylüyorum. Tuğkan abiyle birbirimize şöyle minik bir gaz versek bak o bakışları ya ev, evde bir kamera olsa yedi yirmi dört bizi canlı görebildiğiniz altınıza sıçarsınız ha.
Bak ne dönüyor biliyor musun mesela bazen? Buna şimdi geliyorlar diyelim. Tam tersi de olabiliyor. Hayır yani bilmem neden bundan ne olacak ki zaten bunu ben, bak daha cümlesi bitmeden aynen koyayım diye bir ka, ka, hani bir gün biri kazara ağzından ya bir hamburgerden ne olur falan desek söylenecek o hamburger yani. Öyle bir durumdayız. Anında ikna olmaya müsaitiz ama ben hala ekmeğin dur bir dakika şu ontu
Abi ben sana bir kahve hazırlayayım gel.
bana bir kahve yapsana kanka.
<laughs>
<laughs> Kahvenin suyunu ısıtsana kanka biraz.
Tamam tamam şöyle bol kızarmış bir kahve yapayım sana.
<laughs> Bu arada ben akşam yemeğimi de yemedim ha.
E abi karbonhidrat açığı.
<laughs> Oğlum vay be. Bir trisepsi çıktı götü kalktı. Hemen ekmek yeme. <laughs> Harbiden cezalısın. Bir tane kahve yapsana bana. Gerçekten kahve.
Harbi yapayım mı?
Ka- gerçek kahve ama <laughs> ekmek istemiyorum. Bu yola birlikte çıktık. Ben üstüme düşeni yapacağım.
Kendime de yapabilir miyim?
Yap kanka, kendine istediğin şeyleri yapabiliyorsun zaten. Bana sormana gerek yok.
Abo. Ben neye sebep oldum, lanet olsun. Neyse oyunum açayım.
Gece uykusunda üç dört tane yumruk atayım mı? <laughs> Ne diyor?
Neyi duyulmadı Mert?
Lethal Company'de siktim seni oğlum, kürekle öldüreceğim.
<laughs>
<laughs>
Ben sakin sakin görevimi yapacağım. Öldürebilirsin, sıkıntı yok.
Kahveme tükürme s**tim seni. <laughs> Zurna çalsana harbiden, burada bir zurna gider de benim o kamış kötü ya. Onu kazıklandım ben orada, ucuza aldım galiba. Ötmüyor.
Yer misin?
Yemeyeceğim. <laughs>
<laughs>
Amına koy.
İnşallah Ertan abi izlemiyordur amına koyayım ya.
Nereden abi? Satmam oğlum ben seni, merak etme. Ertan'a mesaj atsanıza.
Hayır. Harbi sikerim bak. Bak arkadaşlar geçen gün amına koyayım bak sizin yüzünden zaten dövecekti beni ha. Yemek yemediğim halde Mert lahmacun yiyor falan yazmışlar. Dövecekti adam beni. Sakın yazmayın bak.
Koçum, adam
Ha,
Lahmacun da mı yedin?
olsaydın, adam olsaydın bana yalan söylemeseydin.
harbiden ayıp bak. Bu harbi bak bir şey diyeceğim. Gerçekten yazmayın. Ertan abi ciddiye alır bak.
<laughs> Kanka sen de biliyorsun bu sahneden sonra öyle bir olasılık olmadığını.
Of, kalbim çok kırıldı, bir işeyip zehri atmam lazım.
Abi koridorun önünden geçerken çok burnundan nefes alma, kokusu gelmesin. <laughs> Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, nasılsınız? Bugün de ispitçi gibi göründük.
Oğlum beni Lethal Company'de bekle bekle. Lethal Company'de seni döveceğim.
Koçum, burada ayıbı yapan sensin. Bana niye yalan söyledin?
Neyi?
Bana yalan söylemesen ben seni orada satar mıyım?
Ben sana yalan söylemedim ki. Aynı açıklamayı sana yapmadım mı orada?
Yalan söyledin. Hayır. Hayır, bana yalan söyledin. Bana yalan söyledin.
Hayır.
Dedin ki Tuğkan abi biliyor ki zaten. Mal falan yaptın. Ben de senin yalan söylediğini anladım.
Hayır. Tuğkan abi biliyor ki zaten demedim. Sana dedim ki karbonhidrat açığım var zaten.
Yok, ben karbonhidrat açığı açıklamasını ilk defa az önce duydum.
Karbonhidrat tozu içiyorum. Oğlum dedim ya karbonhidrat almam gerekiyor benim zaten. Tozlu alıyorum. Tozu içmedim.
Belki başka şekilde söylemişsindir ama Tuğkan abinin bunu gayet bildiğini lanse ederek, hissettirerek söyledin.
Biliyor zaten oğlum. Karbonhidrat az tükettiğimi biliyor.
<laughs> Dostum bak çok çarpıtılmış, bu çarpıtılmış cümlelerini lütfen <laughs> bana saklama dostum.
Mert buradan döndüremezsin kanka, yeter bence. Evet. Bu arada az önce duydum Kordicim. Seni kandırmamış olsaydı sen benim kandırılmama
Ne abicim?
Ha.
vesile olacaktın.
Ha.
Abicim.
Ee, onu da duymuş oldum. İşte arkadaşlar, Limon Tayfa'nın gerçeği.
Şimdi, şimdi seni bu söylediklerine pişman etmek istemezdim.
Olsun.
Fakat üzerime düşen bu yaftayı temizlemek, arındırmak için konuşmam gerekiyor. Şahsım adına güvenilirliğim ile herhangi bir şekilde sorgulanmamak için yıllardır bu duruşumu asla değiştirmemiş bir insanım. Güvenilirliği de farklı yönleriyle değerlendiren bir insan olduğumdan Senin düşüncelerinde değişiklik oluşturacağını düşündüğüm ve bilmen gerektiğini düşündüğüm şeyleri sen bil diye elimden geleni yaparım.
Şuna.
Fakat onun dışında da güvenilirliğimi korumak için belli bir duruş sergilemek durumundayım abiciğim. Teşekkür ederim.
Chat'ten sana cevaplar gelmeye başladı. Bir chat'e bakabilirsin.
Ben, ben de kafamı sallıyorum. <laughs> Neyse. Saygılar. Chat beni tanımaz. Beni tanıyanlar bu konudaki durumumu, ahvalimi bilir. O yüzden yorum yapmama gerek yok.
Hadi Lethal Company'ye girelim arkadaşlar.
Haydi girelim. <laughs> Bir de orada bir satayım.
<laughs>
<laughs>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.